Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Jack Smith'e devam ediyoruz. Order diyelim şuradan. Craft edeceğim şunu. Steel ile yapalım. Tak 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 tak. Böyle bayağı bir şey ettirelim. Altındaki alevi bayağı bir körükledik. Acaba bu kazan nasıl erimiyor? Demiri falan eritiyoruz. Kristali eritiyoruz ama kazan erimiyor. Nasıl işse. Gold'dan yapalım seni hocam. Şimdi shield'ı sarıya boyayacağım. Şöyle süreceğim. Biraz da böyle süreceğim. Sonra bir de böyle süreceğim. Bir de böyle böyle üstünden geçeceğim. Sonra hocam şöyle süreceğim. Böyle süreceğim. Böyle süreceğim. Böyle dokunduracağım. Bir tane de buraya. Aynen. Neredeyse tam oldu. Good yaptım. Finish diyelim. Pointed shield. Tamam. O alttaki yazıları bu arada alttaki yazıları okuyorum. Nereden görüyorsun diyorsanız. Şunu şöyle yapalım. Iron'dan. Şunu hafif körükleyelim. Ondan sonra şöyle dökelim. Şöyle. Biraz da böyle. Tamam. Şu can vereni verelim. Canı cananı verelim. Perfect. Bir tane daha perfect. Yolla hocam. Oo, neredeyse okun ikinci özelliğini açacağız. Çok az kaldı. Bir dahaki tur çok ok gelirse açarız bile. Şimdi şuradan dök diyelim. Şöyle dökelim. Tamam. Şöyle. Biraz da böyle, tamam. Üçlüyü şuraya. Şunu şöyle koyalım. Bunu böyle koyalım. Grid oldu ama bir şey olmaz. Yollayalım. 100 197, tamam, iyi. Onun bitmesine daha var. Buradaydı değil mi benim işaretlediğim? Tamam. O zaman oradakileri haricinde yapmıyorum. Şöyle dökeyim. Şöyle olabildiğince yayvan bir şekilde.
Yapalım. Tamam. Şunu koyalım. Yok, seni koymuyorum hocam. Şöyle yapalım, bir de awesome. Bir de şu 8'lik kalbi koyalım. Grid. Çok kötü oldu ama oldu bir şekilde işte. Şimdi time bonusumuzu ver bakayım. Kaç bonus? 49. Geçen seferden daha kötü. Battle bilmem ne oluyor diyor. Direkt atalım şöyle gelmeden. Zaten o sadece bir tane vurabiliyor. Hatta neredeyse vurmadan şey ettirebiliyoruz. Tamam, şöyle. Tak tak tak. Şöyle ilk baştan atalım. Çünkü buna ikinci defa bile atabiliriz. Şöyle. Şimdi tekrar dolmasını ümit ediyorum. Öbürkü gelene kadar. Bir tur atalım çünkü. Şöyle toplayalım bunları da. Şimdi şöyle topluyoruz. Toplamaya devam ederken bu adamın sağlam vurduğunu fark ediyorum. En sonunda büyük ihtimal onun daha da boss hale gelecek. Boyutu büyüyecek aynen. Boyutu büyümüş. Tabi gücü de orantılı olarak artmıştır. Şöyle topladım. Okay. Tamam. Şöyle bir tane top atalım. Topla bir şey olmuyor ama bunlarla vurabiliyorsunuz. Continue diyelim direkt. Gladius açılmış. Geç diyorum. Kalkanda yeni bir şey varmış. Tamam, back to game. Kılıç istiyorum diyor. Tamam, kılıçla zaten onu açmaya çok yakın değilmişiz. O yüzden bunu koyalım şimdi. Hem de gold'dan yapalım hocam. Harlamıyorum. Yeni müşteri gelecek çünkü biliyorum. Lütfen ok isteyen bir müşteri olsun.
Tamam, balta da olur. Neydi baltanınki? Iron. Tamam, iron koysak yeterli. Iron olacakmış hocam bu. Şöyle altını harlayalım. Şöyle hızlı ama yavaş bir şekilde dökelim. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Birazcık bağlı olmayan bir şekilde oldu oraya. Ama sorun olmaz. Şunu dökelim. Hafif onun şeyi dursun. Sonra şuradan steel'le ok yapalım. Şunu tamamen dökelim. Şöyle yavaş ama hızlı. Tamam, şuradan şöyle tak diyelim. Perfect. Tak, good. Bir tane de takalım. Perfect. Tamamdır. Sword'a şöyle tak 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 geçirelim. Order deyip ok diyelim. 5 kişiliğe geçtik artık. Ordumuz artık 5 kişilik, 5 kişilik. Şöyle koyalım. Şunu şöyle geçirelim. Perfect. Aha, bir tane daha perfect. Finish. Simple Bow'a az kaldı. Yani Simple Bow açılmıyordu galiba. Bow'un bir özelliği açılıyordu. Aynen. 5 savaşçılı orduya geçtik dedim de 4 savaşçılıymış lan, ben yanlış görmüşüm. Şöyle hafif gerdir. Şurayı da şöyle gerdir. Tamam. İlk kılıççı geldi ama en son kılıççı alıyor. İşte dünyadaki adalet. Hala açılmadı mı ya?
Dur bir saniye, şuradan hasar verelim. Great mi? Hadi ama. Good mu? Hadi be. Hadi bir tane de perfect yapalım diyecektim. Awesome oldu. Tamam. Biraz arttırdık. Buraya da dalalım, sonra videoyu bitireceğim zaten. Tak tak tak. Vuruyorlar böyle baya baya. Baksanıza tek de indirdiler zaten. Baya baya vuruyorlar ya. Vurdurtmuyorlar bildiğiniz düşmana. Şöyle. Ama bu vuracak diye tahmin ediyorum. Aynen, bunlar da bir tane vurabiliyor. Şöyle atalım en baştan. Tamamdır. Bir şey toplama görevini başarmışız. Şunu da atalım. Yoksa ikinciyi de vuracak. İkinciyi de vursa bizim bir okçu haşat olacak. Onu da istemeyiz. Biraz daha hasar çıkarmamız lazım. Sondaki boss yani yenemeyebilir miyiz? Bilmiyorum. Yenemeyebiliriz, yenebiliriz. Tak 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 yaparsak yeneriz. Ama tok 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 yaparsak yenemeyiz. Aha, S1'i. Tamam, şöyle yapalım. Şunu da atalım. Bir daha vurun. Tak, tamam, onu yolladık. Topumuzu atalım her zaman gibi. Ve açalım. Adam Süpermen atlayışı yaptı ama boşa gitti. Continue. New cannon. Cannonball. Tamam. Şuraya geçelim. Oyunu bir durduralım. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmından fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Videolarımı oyun gözlerde paylaşabilirsiniz. Ve bye bye.